Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kooperatifler Türkiye'de iyi bir durumda değil. Yapılan istatistiklerde Avrupa'da 100 kişiden 16 kişi kooperatif üyesiyken Türkiye'de bu yerlerde sürünüyor ve demokratik bir kooperatifçilik yapılamıyor. Yasa da bu yaraya merhem olamıyor. Normalde yerelde üretimi teşvik eden ve dağıtımı da başarabilen bir yapı olmalıdır kooperatifler. Yani Adana'daki domatesi getirip Ankara'da dağıtmak değil, Ankara'daki domatesi dağıtabilmenin adıdır kooperatifçilik. Ve aynı zamanda devlet kooperatiflere hukuk ve yazılım anlamında da destek vermelidir. Çünkü biliyoruz ki kooperatifçilik Türkiye'de çok sahtekarlıkla malul bir yapıdır. Bunu da çok iyi biliyoruz. Kooperatif yapılarından mağdur olan çok insan vardır ve kooperatifçilik denince daha çok yapı kooperatifi akla gelir. Üretim kooperatifleri de yeterince desteklenmez. Şimdi kooperatif neden var? Dayanışma için değil mi? Dayanışmayı gerçekleştirmek için. İşte dayanışmayı gerçekleştirmek için bir takım yapılar var. Kooperatifler, vakıflar ve bunları çok kötü bir şekilde kullanan bir iktidar var karşımızda. Türkiye Gençlik Vakfı günlerdir konuşuluyor. Türkiye'nin gündeminde. Dün de meclisin gündemindeydi. CHP ve HDP önergeler getirdi. Sayısal çokluğunuzla AK Parti, MHP reddettiniz. Peki gerçeklerin üstünü örtebildiniz mi? Peki vicdanın üstünü örtebildiniz mi? Mümkün mü? Hayır. Devlet imkanlarıyla iktidara yakın yandaş vakıfları koruma, kollamak nerede böyle hakta, hukukta böyle bir şey var mı? Nasıl iktidara geldiniz? Değil mi? Bu söylemleri biliyoruz. Türkiye toplumu biliyor. Efendim, Hazreti Ömer işini yaparken ayrı bir mum kullanırdı. Devlet işi yaparken ayrı bir mum kullanırdı. Biz de öyle olacağız diyerek geldiniz. Sonuçta bütün devletin malını, mülkünü mideye indiren deveyi hamuduyla yutan bir yapı haline döndünüz. TÜGVA nedir ya? Bütün sefaletiyle dökülüyor ortalıkta. Mecliste bunun üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Hayır. Halkımız görüyor. Apaçık gerçekler ortada. Vicdan bunu kabul etmiyor. Bakın, İslam tarihinden size örnek vereyim. Gerçek din adamları bu zalimliklere karşıydı. Şu andaki Diyanet'in yaptığının tam tersini yapıyordu o günün gerçek din adamları. Said bin Cübeyr, bir araştırın. Küfa valisi Haccacı Zalim onu katletmek istediğinde karşılıklı bir diyalogları vardır. Orada Haccacı zalim der ki niye bana itiraz ediyorsun Küfe valisi olarak? Bak biz fetihler yaptık, camiler yaptık gibi İslami argümanlar kullanır. Ama Said bin Cübeyr, sen o camileri iktidarını sağlamlaştırmak için yaptın. Sen o yaptığın camilerle milleti dinden uzaklaştırdın dedi. Ben de şimdi aynısını söylüyorum. Sizin iktidarınız dönemindeki kadar insanların dinden uzaklaştığı bir dönem yoktur. Bütün bu konuları çok iyi bilen bir insan olarak bütün bunları yakından takip ediyorum. Bu günahtan ve suçtan uzaklaşın. Bakın bu bir vicdan meselesidir. TÜGVA meselesi, TÜRGEV meselesi ve diğer tüm yandaş vakıfları nasıl kolladığınızı biz size söylüyoruz. AK Partili vekil dün çıkmış ne diyor arkadaşlar? Türkiye toplumu duysun bunu. Bu hırsızlığı biz söylediğimizde AK Partili vekil diyor ki biz diyor o vakıflarda hayırlı evlat yetiştireceğiz. Şunu bilin ki haram parayla hayırlı evlat yetişmez. Haram parayla hayırlı evlat yetişmez arkadaşlar. Bunu çok iyi bilin. Bakın bunu siz çok iyi bilin. Ancak ve ancak daha da devleti yağmalayan, talan eden evlatlar yetiştirirsiniz. Sizin gibi. Sizin gibi, tamam mı? TÜGVA paralel devlet yapılanması oluşturmuşsunuz ya. Apaçık ortada her şeyini yaptı. Bütün bunların karşısında evet meclis bunu örttü bu suçu. Peki savcılar nerede? Savcılar nerede? Ya bir Allah'ın kulu savcı bu suçlar için çıkmıyor meydana. Neredesiniz ey savcılar? Ya Ruhsar Pekcan'da çıkmadınız, Sedat Peker'in söylediklerinde çıkmadınız, her şeyde çıkmadınız.
Tamamlayın.
Tamamen doğru konuşuyorum. Asıl sizin yaptıklarınız sahtekarlıktır, tamam mı? AK Parti vekili, bunu bil. Bakın biz o savcılara buradan sesleniyoruz. İfade özgürlüğü kullanıldığı zaman hemen iddianameler, davalar açılır hak savunucuları için. Ya benim için açtınız ya, utanın ya. Bu meclisin vekilini haksız hukuksuz bir davayla vekilliğimi düşürdünüz, cezaevine yolladınız ve daha sonra Anayasa Mahkemesi'yle kararıyla geri geldim. Bütün bu sahtekarlıklar, hukuksuzluklar sizin bu boyunduruk aldığınız yargıyla oldu. Tamam mı? Yerel, istinaf ve Yargıtay'ın hukuksuz kararlarından sonra Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla döndüm. İki kez geldim bu meclise. Sizin hukuksuzluğunuza rağmen geldim. Tamam mı? Bunu çok iyi bilin. Evet bizi bakın.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir. 12. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, 12. madde kabul edilmiştir. Birinci bölümde yer alan maddelerin oylamaları tamamlanmıştır. Birleşme 20 dakika.